Evet, herkese merhaba. PEGASUS hissesine bakacağız. Önce hgvtrade sitesine giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptıktan sonra mail adresinizle, şifrenizle hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve Pegasus'a tıklıyorsunuz. Şimdi Pegasus'u açalım. Cuma günü kapanışıyla beraber dip zirve nedir, radar analizi durumu nedir bir bakalım hemen. Önce neye bakalım? Yukarıda şurada gördüğünüz gibi sekmelerimiz var. Bu sekmelerden ne yapıyoruz? Dip zirveye geliyoruz ve dip zirvede bakıyoruz. Pegasus'un şu anki fiyatı koordinat olarak nerede? Öyle söyleyeyim. Koordinat olarak. Şu an 88 TL ve biz bunun koordinatlarını belirleyeceğiz bir önceki yıla ve bu yıla göre. Şimdi bir önceki yıl 2020'de dip fiyat olarak 23 TL'ymiş. 23.62 TL'ymiş. Ve bunu 348 gün önce yapmış bu dip fiyatını. O günlerde bir PEGASUS almış olan kişi %272 ne yapıyor? Primli şekilde hisseyi elinde tutuyor. 2020 zirvesinde ise 86 TL'ymiş ve şu anki fiyat %2 yukarısındaymış. Aslında 2020 zirvesinin de çok da üzerinde değil. 2020 zirvesinde çok yakın geziyor. Ama dip fiyatına göre bakarsanız yüksekte. Peki 2021'de gördüğü dip fiyat nedir diye sorarsanız 2021'de gördüğü dip fiyat da 68 TL olmuş. Bunu 38 gün önce yapmış. Yani yaklaşık bir ay önce bu fiyatlara gelmiş. Şu anki fiyatla arasında %27'lik bir primlenme söz konusu. Peki 2021 zirvesinde ne yapmış? 92 TL. Yani bu sene gördüğü en yüksek fiyat 92. Geçen seneki zirvesi 86 idi. Bu seneki zirvesi 92. Şu an zirvesinden %4 aşağı gelmiş. Yani mantık olarak bakarsak, yani bazen şikayet ediyoruz ya, geçen yıl dip fiyatlara yakın yerlerden alan biri için şu an %272 karda. Yani bu hisse niye gitmiyor diyenlere göre bakarsak, insanları sınıflandırırsanız geçen sene almış olan biri şu an memnundur. Veya 2021 dip fiyatına yakın yerlerden alan biri için yine karlıdır. Yani memnundur diyebiliriz. Ama siz zirvelere 2020 zirvesinde veya 2021 zirvelerinde aldıysanız çok da mutlu olduğunu söylemez. Mesela 2020 değil de 2021 zirvesinden 4 gün önce alan biri için şu an %4 bir kayıp söz konusu. Radar analizine bakalım. Fiyatlar nerede? Evet, fiyatı önce bir göstereyim. Beyaz olan fiyattır. Ve hareketli ortalamalar, üstsel hareketli ortalamalara bir bakalım. Mesela 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde şu an fiyat. Kaça denk geliyor? 61'e denk geliyor. 50 günlük hareketli ortalama, buna kabaca bir bakmamız gerekiyor çünkü her zaman. Bunun da üzerinde ve 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Yani fiyat şu an hareketli ortalamaların üzerinde devam ediyor. Aşağı yönlü bir hareketi söz konusu olursa dikkatli olmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Şimdi grafiği açalım bir. Grafikten de bakalım ne durumda diye. Şöyle fiyatı önce bir fiyat çizgisini kaldıralım. Her zaman elinizde destek dirençle ilgili seviyeler olmalı. Her zaman fiyatları böyle kademe kademe, basamak basamak izlemelisiniz. Yani bizim tavsiyemiz o. Yani şu tarz şeyleri sevmiyorum ben. Kullanmıyorum. Şurada bir trend yaptı. Sonra şimdi şurada bir trend yapıyor diye böyle hesaplamaları sevmiyorum. Çünkü yani bir şey benim için anlam ifade etmiyor. Yani yanlıştır demiyorum ama mesela burada kırdı ve tekrar devam ediyor. Bunlar yanlıştır demiyorum ama bana artık kullanılabilir olarak gelmiyor bunlar. Ama trendi takip etmek tabii ki önemli. Şimdi biz bu tarz çizimler yerine şunu yapıyoruz. Diyoruz ki göstergelere gel ve HGV sayfasına ait yazılımda hgvtrade lazer ver. Size trendi gösteriyor ama bu trend bildiğiniz tarzda bir trend değil. Trendin gücünü gösteriyor aynı zamanda. Yani bu para giriş çıkışı veya birçok şeye bakıyorsunuz. Bunların hepsini algoritma altyapıda hesaplayıp güç veya güçsüzlük durumunu size gösteriyor. Şimdi şurada dikkat ediyorsanız bir ne var? Trendin değişimi var. Burada trend değişti. Şu bölgede trend değişti. Şimdi bu bölgeden değiştikten sonra bakın yataya sardığı yerlerde bile güçsüzlük ibaresi yok. Burada ilk defa bir ne yapıyor? Trend kırılımı yapıyor ve güçsüzleşti diyor. Şimdi güçsüzleşme durumunda ne yapacağız? Güçsüzleşme durumunda yukarıdaki işte destek dirençleri kullanacağız. Mesela buralarda bir yerde olsaydık diyecektim ki şu destek dirençleri açın. Şurada kendinize destek dirençleri belirleyin diyecektim. Fakat ne yaptı? Güçsüzlükten sonra tekrar toparladı kendisini. Artık arka planda neleri hesapladıysa, neleri göz önüne aldıysa ve tekrar trend yukarı yönlü güçlenmeye devam etti. Şimdi bu güçlenmeye devam eden trende bakarsak şöyle getirelim. Şu an hala güçlü görüyor ama alt tarafta bir mum kapanışı yapmış durumda. Ne yapacağız? Trend güçlü. Problemimiz yok.
Trend güçlü ama yataya sarmış durumda. Ne olur ne olmaz. Ne yapıyoruz? Altta da kapanış var. Geleceğiz burada önce bir uzun vade hesaplamalarını, destek direncini göreceğiz. Niye? Biz her zaman tedbirli olmalıyız. Yani bu araba kullanmak gibi. Yani direksiyon var, tamam vitesi var, ayağımızın altında gaz pedalı, fren var. Yani durmadan gidelim değil. Ne yapıyorsunuz? Arada bir frene basıyorsunuz, arada bir duruyorsunuz, arada bir hızlanıyorsunuz. Şimdi biz yolculuğumuz esnasında nelere bakmamız gerekiyor? Şunlara bakacağız. Şimdi önümüzde bir karar bölgesi var. Karar bölgesi fiyatların aslında üzerinde kalmasını istediğimiz bölge 74.60. Peki daha önce bakalım testlerde buralar problem mi? Bakın burada problem yaratmış, burada problem yaratmış, burada uzun süre problem yaratmış. Aşmayı başarmış. Bakın tekrar altına gelmiş. Defalarca burada problem yaşamış. Yani bu kadar çok problem yaşadığı bir yeri en sonunda aşmayı başarmış. Bu güzel. Bu güzel ama şöyle düşünün. Burayı aşmayı başarsanız bile burası mıknatıs gibidir. Sizi tekrar aşağı doğru çekebilir bu fiyat. Bunu alıcılar, satıcılar psikoloji olarak düşünmelisiniz. Şimdi buraya çekecek mi, çekmeyecek mi göreceğiz. Ama biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki bizim için artık karar bölgesinin yani 74'ün üzerinde kalmalısın. Burası eğer ki aşağı yönlü bir trende girerse ne yapacağız? Biz 74'ü uzun vade hesaplamasında bir destek olarak göreceğiz. Şimdi uzun vade destek olarak görüyorsunuz diyelim ama bu rakam sizin için çok uzak bir rakamsa uzun vadeyi kaldırırsınız, orta vadeyi buraya yerleştirirsiniz. Şimdi orta vadeyi yerleştirdiğinde daha güzel bir görüntü var. Daha da güzel yorumlayabileceğiniz seviyeler var burada. Aynı karar bölgesi gibi geçiş bölgeleri de fiyatların problem yaşadığı yerdir. Ama karar bölgesinde bir çizgi bazında gideriz. Geçiş bölgesinde üst ve alt bandını da almak zorundayız. Burayı bir ne diyoruz? Merdiven basamağı gibi görmek zorundayız. Şimdi geçiş bölgesinin üst tarafı daha güvenlidir. Alt tarafı biraz daha dikkatli olmamız gereken yerdir. Dolayısıyla şu an üst bandı henüz hesaplanmış olmasına rağmen ekrana yansıtmıyoruz. Yazılım bu şekilde ayarlanmış durumda. Alt bölgesi var elimizde. O zaman ne yapacağız biz? Alt bandı ve geçiş bölgesinin kendisini bir kanal kabul edeceğiz. Şimdi bakalım cidden bu kanal çalışmış mı? Fiyat 90 TL fiyatını bakın şurada kıramıyor. Burada kırıyor, tekrar aşağı düşüyor. Burada kırıyor, üstünde kapatıyor ve tekrar aşağıda kapatıyor. Aşağıda kapatıyor ve aşağıda kapatıyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 mum bize şunu gösteriyor. Demek ki biz bu denge bölgesini, geçiş bölgesi dediğimiz bölgeyi doğru hesaplıyoruz. O zaman ne yapacağım ben? Geçiş bölgesinin şu an elimde hangisi var? Geçiş bölgesinin üst bandı olsa başka bir şey konuşurduk. Şu an benim elimde geçiş bölgesi ve alt bandı var. Bir alt bandı almıyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Hemen altındaki bölgeyi kanal olarak aldık. Bizim için burası önemli bölge. Burayı aşmak zorunda. Burayı böyle taranmış, karalanmış gibi düşünün. Bu bölge bizim için önemli bölge. Fiyatın ne yapması lazım? <clears throat> Elbette ki geçiş bölgesini aşmasını isteriz. 95.68'i geçmesini isteriz. Ama buraya geçmese bile ne yapması lazım? Buradaki ara direnç bölgesinin içerisine yerleşmesi lazım. Yani 90,71'in üzerine atmasını isteriz. Bunun üstüne attığı sürece her şey yolundadır diye bakmayacaksınız. Diyeceksiniz ki bizim ilk şartımız önce bunun üzerine at ve burada kal. İkinci şartımız geçiş bölgesini de aş ve bir üstteki bölgeye yerleşmeye başladı. Şu an Pegasus'ta gördüğümüz tam da işte bu geçiş bölgesi kanalında sıkıntı yaşıyor. Nereyi takip etmeliyiz biz? 90 üzerine atacak mı, atmayacak mı? 90 ile 95 arasına yerleşebilecek mi? Genel olarak beklenti demeyelim. Yorumlamalarınızda beklentilere çalışmayın. Daha çok fiyat takibi yapın. İnanın sizi bir zaman sonra değiştirecek. Yani birçok şeye bakıp kafanızı karıştırmak yerine tek bir şeye odaklanın. Ve burada da basamaklar gibi düşünün. Şu an benim için önemli bir merdiven basamağı bir tanesi bu. İkinci merdiven basamağım bu. Bu iki basamağa geçerseniz bir sonraki basamağı da konuşuruz diye bakmalısınız. Yani birazcık hisseyle konuşuyoruz aslında. Bize güven vermek istiyorsan bu hareketlerin hepsini yapmalısın diyoruz. Pegasus'taki görünüm şu an için bu arkadaşlar.